İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Bursa merkezli 17 ilde hesaplarında 90 milyar TL işlem hacmi bulunan ve elebaşlığını da AO'nun yaptığı organize suç örgütüne yönelik jandarma tarafından düzenlenen operasyonlarda elebaşının da içerisinde bulunduğu 67 şüphelinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada jandarma tarafından düzenlenen operasyonlarda elebaşının da içerisinde bulunduğu 67 şüphelinin yakalandığını belirterek şüphelilerden 38'inin tutuklandığını, 28'i hakkında da adli kontrol kararı verildiğini, diğerlerinin işlemlerinin ise devam ettiğini kaydetti. Bakan Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu ayrıntıları paylaştı. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı ve Jandarma Genel Komutanlığı KOM Daire ile Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlıkları koordinesinde Bursa İl Jandarma Komutanlığı KOM ve Siber Suçlarla Mücadele ekiplerince yapılan çalışmalar sonucu Bursa merkezli İstanbul, Adana, Mersin, Hatay, Antalya, Muğla, İzmir, Aydın, Manisa, Kütahya, Kocaeli, Edirne, Ankara, Kayseri, Van ve Malatya'da düzenlenen operasyonlarda yakalanan şüphelilerin vatandaşlarımızı çeşitli yöntemlerle dolandırdıkları, elde edilen suç gelirlerinin şirinleme yöntemiyle dikkat çekmemek için izini kaybettirmeye çalıştıkları, suç gelirlerinin aklanması için kripto varlık hesaplarında çoklu transfer zincirler oluşturarak uluslararası para aklama yöntemlerini kullandıkları, örgüt elebaşı ve yöneticilerinin çalışanları üzerinde yurt dışı ve yurt içinde açmış oldukları paravan şirketler vasıtasıyla suçtan elde edilen gelirleri aklamaya çalıştıkları tespit edildi. Yakalanan şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, bilişim sistemlerinin araç olarak kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından savcılıklarımızca haklarında soruşturma başlatıldı. MASAK raporlarına istinaden şüphelilerin hesaplarında yaklaşık 90 milyar TL işlem hacmi bulunduğu tespit edildiğini vurgulayan Bakan Yerlikaya, operasyonlar sonucu 15 adet soğuk cüzdan, 4 adet ruhsatsız tabanca, yaklaşık 100 milyon TL olan 52 adet lüks kol saatiyle 42 milyon TL değerinde çok sayıda değerli altın ve ziynet eşyasıyla çok sayıda kaşe, değerli belge, döküman ve dijital materyal ele geçirildi. Ayrıca suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması, suçlu kapsamında şüpheli ve şirketlere ait 2125 adet banka hesabı, 105 adet kripto varlık hesabı, 68 adet taşınmaz mal varlığı ve 32 adet araca da el konuldu bilgilerini verdi. Yerlikaya şöyle devam etti. Valilerimizi, operasyonları koordine eden Bursa Cumhuriyet Başsavcılığımızı ve operasyonları gerçekleştiren İl Jandarma Komutanlarımız, kahraman jandarmamız ve MASAK çalışanlarımızı tebrik ediyorum. Hiçbir suç ve suçlunun cezasız kalmaması için organize suç örgütlerine yönelik yürüttüğümüz mücadelemizin her aşamasında suçluların yakalanması ve adalete teslim edilmesi için operasyonlarımıza kararlılıkla devam ediyoruz.